Hocam oruç ne zaman başlar ve ne zaman biter? Orucun vaktine dair Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Bakara suresi yüz seksen yedinci ayeti celile-i cemile'de Kulu veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil asvedi minel fecr thumme etimmus siyame ilel leyl ayeti cellesiyle başlangıcının seher vaktinin bitimiyle beraber başladığını, akşam e, ezanıyla beraber de vaktinin dolduğunu ifade etmekte Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri. Burada sonradan ortaya çıkan yeni yetme diye de diyebileceğimiz birileri çıkıp bin dört yüz yıldan beridir Hazreti Peygamber, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin-i azam bin dört yüz yıldan beridir ümmetin üzerinde ittifak ettiği bu standart ölçüyü tabiri caizse e, hiçe sayarak şöyle bir yaklaşımda bulunuyor olabilirler. Yok, oradan kastedilen şöyledir, böyledir deyip diye namazanın, e, imsakın vaktini ileriye doğru, e, geriye doğru çekmeye kalkanlar olabilir. Sakın ha ne ileriye ne geriye buna itibar etmeyin. Bu hususta Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, vermiş olduğu bilgi ve malumatlar yerinde ve doğrudur. İsabetlidir, vicdanlıdır, hem bilimseldir hem de dini noktada. Çünkü o anlamda da gerçekten ehil ve uzman çok şahsi büyük şahsiyetler söz konusu. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı takvimlerinde var olan, ortaya konmuş olan imsak vakti ile başlar, akşam vakti ile bitmiş olur. Yani arada parazit olarak çıkan birilerinin yok bundan şöyle olmuş da böyle olmuştur gibi zihinleri bulandırıcı sözlere itibar etmemek lazım. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Fetva Rehberi.